Baş dönmesi ve denge bozuklukları olan bireylerde vestibüler rehabilitasyon planlaması kişiye özgü olarak hazırlanır. Özel egzersizler uygulanarak sürdürülen bir tedavi yöntemidir. Amaç beynin denge sistemindeki bozulmalara uyum sağlamasını yani kompanzasyonu arttırmaktır. Uygulamalar genellikle baş göz hareketlerini içeren koordinasyon egzersizleri, denge çalışmaları, postür çalışmaları hatta yürüme egzersizlerinden oluşabilir. Bazı hastalarda görsel vestibüler uyumu güçlendirmek için gaze stabilizasyon egzersizleri yapılırken bazı hastalarda ise denge tahtası gibi çeşitli ekipmanlarla postür ve denge kontrolü üzerinde çalışılır. Vestibüler migren ya da hareket hastalığı gibi durumlarda ise sistematik olarak duyarsızlaştırma adı verilen kademeli alıştırmalar uygulanır. Tedavi süreci mutlaka uzman tarafından yönlendirilmelidir. Çünkü her hastalığın ve her bireyin ihtiyacı farklıdır. Egzersizlerin düzenli yapılması ve sosyal hayata entegre edilmesi ise tedavinin başarısını büyük ölçüde arttırır.